Çünkü pompamız patlamış bir durumda. Bunu bekliyorduk zaten bir gün böyle. Hava buradan dışarı çıkıyor.
Gidiyor.
Yine buldun kankini.
Evet. Yeni dostumuz.
Ya her gittiğimiz yerde nasıl dengeli, nasıl seni sevgiyle karşılıyorlar böyle.
Yo, sana sana bakıyor şu anda.
Nereye gitsen seni hemen karşılıyorlar. İsmin ne senin bakayım? Gel. Gel gel gel. Aman aman sevdiriyormuş kendini de.
Alışık.
Ne güzel köpeksin sen böyle. Senin ismin var mı? Karabaş mısın yoksa?
<laughs> Necdet'te bütün köpekler karabaş.
<laughs> Evet ama bak. Bak kanki.
Aa, senin köpeğin galiba bu, bu sefer değil mi?
Bundan sonra benim kankim, hiç kusura bakma. Tamam.
Evet, birazcık alayım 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 dur. Köpeğini alacağım.
Kahve iyi oldu.
Şeylerini attı, şortlarını.
Tatilde misiniz?
Evet efendim, tatildeyiz. Rahatsız etmeyiniz lütfen.
Ama çekim yapıyordum şu anda.
Yakalandık desene paparazzilere.
<laughs> Bence de. Hamağı da bulmuşsun.
Çok güzel. Kartal yuvası gibi bir yer. Çok rahat. Gel sana da yer açayım, sen de gel.
Ya. Ben buralar boşaldı. Bilseydik oraya giderdik Necdet.
Ağaç tünelleri nasıl ama?
Çok güzel.
Evet.
Doğal tünel.
Evet, ağaç tüneli.
Burası da bizim kamp yerimiz.
Ben şimdi kanoyla Marmara Denizi'ne açılıyorum. Geç gelirsen beni merak etme, yemeği ye, tamam mı?
Tamam. Tamam, çok gecikme.
Yolculuğum biraz uzun sürebilir.
Kaybolma. Yine düşüp gelme.
Ya düşmek neresine oturuluyor bunun ya?
Öyle.
Şuraya mı acaba?
Hayır, öyle oturuyorsun bisiklet gibi.
Şuraya mı? Şuraya mı?
Ha, otur işte.
Ya düşmek oğlum, insan düşer mi buradan ya? Evet ha. Hep kaptan olmak istemişimdir. Arden kamp alanının hemen önünden geçen bu dere yatağında bulunan kanolardan bir tanesini aldım. Şu anda derenin üzerinde yüzdürüyorum. Hayatımda ilk defa kullanıyorum kanoyu. Hep heves etmişimdir, hep merak etmişimdir. Ama gerçekten çok keyifliymiş. Suyun üzerinde böyle süzülür gibi keyifle ilerlemek ayrı bir duygu, ayrı bir güzellik gerçekten. İnsan özgürlüğe doğru kulaç atmış gibi hissediyor kendini. Gerçekten bulunduğumuz Arden kamp alanı Kaz Dağları'ndaki en güzel kamp alanlarından bir tanesi. Zaten bu yüzden buraya geldik. Buradan keyif alacağımızı biliyorduk. Mutlu olacağımızı biliyorduk. Burada faaliyetler bitmez. Burada güzellikler hiç bitmez. Bayağı bir yol aldım. Evet, kamp alanında kanolarla yüzebildiğimiz en uzak köşeye kadar yüzdük. Şu anda dönüşe geçtim. Ben geldim.
Hoş geldin.
Özledin mi beni?
Çok.
Ağladın mı yoktum diye?
Yok vallahi hiç ağlamadım.
Ağlamadın mı?
Oo,
Bastık. Gemi battı oğlum. Evet, tamam tamam. Evet, yemek saati yaklaştı. İlk önce yemeğimizi mutfak kısmında yapmamız gerekiyor. Mutfağa geldik şu anda. Ocaklar burada. Tamam, bitti herhalde değil mi?
Evet, bitti.
Tamam, o zaman gidelim.
Çakmağım cebimde mi? Ekmekleri, bardakları. Kolamızı doldurdum. Zeytinyağı.
Ne verebilirim?
Bir daha alışacak mıyız?
Ağzına ver ya.
Vereceğim de.
Biraz tembelliği var ama. <laughs> Mandıra şöyle.
Var.
Ha. Bak şimdi yine yemiyor ya.
Yemiyor.
Yer yer ağzına zor sok.
Al.
Zorla sok zorla.
Zorla da sokayım istemeyen hayvana.
Oğlum tut kafasına sok ağzına ya.
Al canım al. Necdet niye bu tutayım zorla çocuk mu bu yemiyor işte. Şey döküyor istemiyor.
Aşk olsun, alındım. Bundan sonra sana ekmek mekmek yok. Yemek de yok arkadaş. Köfte de yok. Et de yok. Tamam mı? Başını çevirdin, küstün. Biz de sana küstük. Hadi bakalım.
Ayaz'ı göster, Ayaz'ı. Ee, hani dedesi neredeymiş? Dede neredeymiş?
Görüyor musun?
Ayaz telefondaymış.
Dur, ters çevirdim ben onu.
Düz gitmeye çalış mümkün olduğu kadar.
Kano birincisi ve ikincisi buradalar.
Evet, kano birincisi. Yuhu. Dönebilirsin arada. İşte kafamızın etini yiyen böcekler bunlar. Hiç aralıksız susmayan, sürekli öten böcekler bunlar. Hep merak ediyordum nasıl bir böcek tarzı bunlar diye. Harbiden bu kadar ses bunlar neresinden çıkıyor ya? Neyse biz rahatsız etmeyelim yine. Bırakalım kendi haline. Kendi doğasında yaşasın. Metalan köyünden kamp alanına kadar gelen kısım yolu oldukça kötü. Gerçekten adamın canını sıkıyor. Ama buraya tabii ki orman bölge bakıyordur. Herkes öyle önüne göre yapamıyordur yolunu. Kamp alanının girişte biraz dik bir yokuş var. Fakat temiz patika yolu. Gayet temiz kaldırım taşlarından yapılmış yollar. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada gayet düzenli zeytin ağaçlarının altında otoparkı mevcut. Aracınızı güvenle burada gölgede, zeytin ağaçlarının gölgesinde bırakabiliyorsunuz.
Bu tarafta da duş ve lavabolar bulunmakta. Evet, burada bayanlar için, burada erkekler için. Gayet güzel, gayet temiz. Pırıl pırıl lavabolar. Herkesin hayal etmiş olduğu şekilde. Şu ana kadar bulunduğum sürede herhangi bir pis bir ortamla karşılaşmadım. Evet, şu anda Arden kamp alanı mutfağına giriyoruz. Mutfak da gayet geniş. Buzdolapları bu şekilde. üç tane dört tane çeşmesi var, lavabosu var. Mutfakta ocaklar. Bu şekilde istediğiniz yemekleri burada yapabiliyorsunuz. Yan taraf bulaşıkhane oluyordu. Burası da mutfağı oluyor. Her türlü ihtiyaç için her şey bulunmakta.